Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle neydi lan bu oyunun adı? İyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Evet, bir tane çocuk geldi. Oğlum çocuk, sen pizzadan ne anlarsın? Benim pizzamın yarısı. <laughs> Çocuğu işkence gibi. Yarısında peynir ve sos, diğer yarısında çikolata ve sos. Yaparız ya bir şeyler. Çikolata ve sos. O çizgiyi geçti mi? Tamam. Al abicim, bol sucuklu. Ama abi bak param gidiyor ya. Uf. Ben o parayı ne güzel kazanıyordum. Birkaç saatliğine sadece bu pizzayı sarıp öyle kalmak isterim. Kanka öyle kalırsan aç kalırsın. İki sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun. Hiçbirini dilimleme, hepsini. Bir sucuklu mantarlı, bir sucuklu, onları dilimleme. Hepsini fazla pişir. Tamam. Yapacağız bir şeyler. Sanırım böyle... Hayır. Çok fazla para gitti. Allah abicim. İkisini de fazla pişir dedin de. Hiç de dilimleme dedin. Hop. Abi. Hop. Bak. Hepsinde de koyu kenar demişti. Abi sen iki tane istemiyorsun lütfen. Üç tane falan yiyorsun. Denemeye devam et bir gün. Abi 700 lirayı ver. Ben ondan soğan alırım. Sen pizzadan nefret ederim. Tamam git. <laughs> Gerçekten gittin mi ya? Biraz soğanlı olur mu? İstiyoruz. Bu gece soğanlı almayı unutma. Tam soğanlı alacağım. 700 liram var zaten. Ya 700 ne? 70 liram. Heh. Zeytinlerin aslında meyve olduğunu bilmiyordum. Ne? Bu tadını değiştirmez ama bir zeytinli bir pizza alabilir miyim? Ne? <laughs> Adam delirtiyoruz.
Hop. Best Baba Piro Süper Sigma ekip. Abi iğrenç oldu bence. Bunu sevmeyin. Bunu sevmeyin artık. Bence de iğrenç oldu. Hayır. Reklam izleyip bedava para mı vereceğim ben şuna? Sanırım ağlayacağım. Bu pizza çok güzel. Ah kahretsin, birkaç liram eksik. Yine de bana bir pizza verir misin? Teşekkür ederim. Sucuklu lütfen. Kararsız kaldım. Evet. Fırınımızın birkaç kalbi gitti ve çok yavaş. Hiçbir pizzanın çıkamadığı kadar pizza tanrı katına çıkıp geri dönmüş gibi. Tanrı deme. Şenlik ateşinde pizza istiyorum. Erimiş kırmızı çikolatalı ve peynir marshmallowlu kızarmış olsun. Aa ablacım ne diyorsun? Bisküvi yerine hamur, çikolata yerine domates sosu ve peynir. Ben de bir şey sandım ya. Domates sosuyla peynir istiyormuş. Domates sosuyla peynir. Ah, bunu güçlendirelim. 70 liram kalsın da. Dırıdırım mı? Ne oldu? Keşke pizzayı klonlayabilirsem. Klonlarsam kapı kilitleri kim ne yapsın onları, değil mi? Evet haklısın. Ya yine kilitledi kapıyı. Abi ben istemiyorum ama. Şu gelip kapıyı kilitliyor arkadaşlar. Ben ona para verdim o kadar. Onu yapıyorum. Al işte kilit tamiratı, fırın tamiratı. Abi ben ne yapayım? Kilit var, fırın var. Şunları yapmayın abi ya. Vallahi bir ara.
9 dakika olsun arkadaşlar. Ben bu bölümü bitiririm. 10 dakika falan. İşler yoluna gidiyor. Bu senin için. 50 lira mı? Ne? Kanka. Arkadaşlar bu insanlara, parası olmayan insanlara pizza verirseniz bu arada size böyle iyilikler yapabilir. <laughs> Yaşasın. Pizzanın yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum. Aa bak soğan geldi ya. Tamam. Oo, bayağı iyi oldu abi. Yarısı neydi? Mantarlı. Ama bak yarısına buradan da bakmamız lazım. Bir tane mantar kaçmış. Yani işte ondan bir şey olmaz. Burada bunun görünüşü çok değişikmiş. Güçlendirelim. <gasps> Ben ne yaptım ki ya? Zaten tamirat edecektik ya oğlum. <laughs> 11 liram gitti. Heh. Oh 50 liram. 50 lira kalsın arkadaşlar. Ben ne haber? Sis. Evet, sosisli demek istedim. Evet. Peynirli sosisli, evet sos. Bakın abi. En güzel yapabildiğim şekil bu. Tamam mı? Yani bu pizza için bana kızmayın. Ama belki de o küçük çocuk yani hanım silahımı getir falan demez bence. Çünkü niye desinler ki bir küçük çocuk bu lafı nereden biliyor? Değil mi? Hayatımda hiçbir yemeğe bu kadar müteşekkil olmadım. Bir çılgınlık yapacağım. Pizzamdan soğan ve sosis istiyorum. Beynin yandı değil mi? <laughs> Ne EIV yapmışız bu arada. 100 kere ne diye sor. Aynen arkadaşlar. Ne 4'ü yaptık. 100 kere ne diye sor. <laughs> Ben sürekli ne diyorum çünkü arkadaşlar ne diyeyim? Dekor öğesi, mantar, malzeme dergi, peynir, zeytin, zeytin, zeytik. Aa.
Bu arada arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video gelmesi istiyorsanız 10 abone yeter. Yani diğer videoda 10 abone gelmeden bu videoyu atacağım ama <laughs> arkadaşlar tamam ya, abone hiç umurumda bile değil, sadece izlenme artsın. Siz beni kafaya takmıyorsunuz ki. 10 dakika olduğunda kapatacağım lan. Hadi lan, 10 dakika olduğunda kapatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda geçiyor. 10 dakika olsun. <laughs> Beyni yandı değil mi? Soğan ve sos istiyor. Peynir, soslar, soğanlar ve sos. Hadi kapatıyorum.